Merhabalar, Nevin'le Lezzet kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çayımız demlenene kadar tavada kahvaltılık lavaş böreği yapacağım. Yapacak olanlara afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Malzemelerime geçiyorum. 8 adet lavaş, 2 adet sosis, küçük kase sucuk, 1 tutam maydanoz, 1 adet küçük boy domates, 1 adet yeşil biber, 1 dal yeşil soğan, bir küçük kase kaşar peynir, küçük kase beyaz peynir, 1 adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da tuz. Başlıyorum. İlk önce bir çay bardağı sütümü ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir adet de yumurtam. Bunları bir güzel çırpalım. Burada beyaz peynirim vardı. Küçük bir kase. Ben bunu bir ezeyim şöyle. Kaşar peynirim vardı. Yine küçük bir kase. 2 adet sosisim vardı. Bunları ilave ediyorum. Çok küçük doğranmış bir sucuk var. Onları ilave ediyorum. Bir tutam maydanozumu ilave ediyorum. Burada yeşil soğanım var. Bunu da ilave ediyorum. Bunlar da çok küçük şekilde doğradım. Bir adet yeşil biberim. Karıştıralım. Bir adet de domates. Yani çok küçük olsun domates. Burada da baharatlarım vardı. Bunları ilave ediyorum en son olarak. Şimdi bunları da kenara alıyorum. Ve tavamı getiriyorum. İster tereyağı sürebilirsiniz, ister margarin sürebilirsiniz. Fark etmez. Tabii ben margarin sürdüğüm için tereyağı yanar diye. Şimdi bir adet lavaşımı yerleştiriyorum.
Bu hazırladığım harçtan içerisine döktükten sonra fırça yardımıyla her tarafına yediriyorum. Şimdi benim bu lavaşlarımın kenarlarından parçalar çıkmıştı. Ben bu parçaları alta döşüyorum. Daha serelim altına. Kalan parçaları da yerleştirelim. Burası orta katı. Şimdi ben buraya iç malzememizi döşeyeceğim. Kaşıkla döşeyeyim. Boşaltayım şöyle. Şu güzelce her yerine eşit bir şekilde yerleştirelim. Şimdi üzerine bir tane lavaş seriyorum. Yine aynı işlemi yapmaya başlıyorum. Benim 8 tane lavaşım vardı. Ben bunların 4 tanesini altına, 4'ünü de üstüne döşedim. Tabii lavaşları tavanızın büyüklüğüne göre kesebilirsiniz. Benim tavam bu kadardı. Ben böyle yaptım. Sizlerinki belki büyük olur, kesmenize gerek kalmaz. Ve son lavaşımı da döşüyorum. Kalan harcımı da üstüne döküyorum. Ve şimdi ben bunu kısık ayarda ocağa koyuyorum. Altı kızarana kadar pişecek. Ben bu ayarda pişireceğim ocakta. Tamam, tavamızı yerleştirelim. Bir bakalım lavaş böreğimiz pişmiş mi? Evet, sesler geliyor. Şimdi ben bunu çevireceğim. Evet, güzel kızarmış. Şimdi diğer tarafı da kızardığı zaman tamam.
Lavaş böreğimize bakalım. Ve kabarmış. Sesleri de duyuyordursunuz galiba. Bu arada ben çayımı da demledim. Şimdi kahvaltıya hazır. Şimdi bir de bunun öbür tarafına bakalım. Evet. Güzel olmuş, kızarmış. Lavaş böreğim pişti. Ben tavadan çıkarttım. Şimdi bir keselim. Bakalım bakalım nasıl olmuş. Kahvaltılık güzel. Denemenizi, yapmanızı tavsiye ederim. Bir de şöyle keselim. Güzel sebzeli bir tava böreği olmuş. Yapacak olanlara afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.